Kolay gelsin kızlar.
Sağ olasın.
Hani ben hiçbir hazırlık görmüyorum akşama. Ne yapacaksınız?
Daha sabahın körü. Bu saatte iftarımı soruyorsun, kadasını aldım.
Lan sorma soruyla karşılık verme Birgül. Ne yapacaksınız akşama? Bir ciddi olun artık ya.
İşte külbastı yapacağım ben. Eti çıkardım çözülsün diye. Sonra onu soslayacağım, dinlenmeye bırakacağım.
Lan erken çıkarmış eti. Bu akşama kadar kendini salar bir şeye benzemez.
Ben tekrar koyarım dolabı.
Ulan çıldırtma beni. Lan dolaptan buzluktan çıkmış et tekrar dolaba girer mi? Az bir şey öğrenin artık.
Tamam koymam.
Sizin başınızı boş bırakmamak lazım. Ben artık bunu çok iyi anladım.
Aa, Cemal. Canım, sen ne yapıyorsun ki ne burada?
Ya Sofu Allah'ını seversin. Şunları azıcık iş öğret ya. Şimdi de çıkarmışlar eti. Akşama sümük gibi, lastik gibi koyacaklar önümüze.
Tamam canım, sen sinirlenme, çok haklısın. Tamam, sen gel, ben seni şimdi içeri götüreyim, ben halledeceğim. Hadi canım.
Estağfurullah.
Evet, ha. Ya kızlar, ne olur idare ediverin. Oruç başına vuruyor biliyorsunuz. Allah bize sabır versin, çekeceğimiz var.
He he, geçen yıl bu konağı bize dar ettiydi, unuttun mu Safiye?
Yok yok, hatırlıyorum. Anam.
Ha? Kekini de tam pişerken atacaksınız. Duydun mu beni? Daha önce değil. Sonra acı yapıyor eti.
Tamam canım, o iş bende, sen hiç merak etme. Her şey kontrolüm altında. Ha, bu et lokum gibi olacak akşama.
Ha.
Gel canım, gel, gel, gel canım, gel.
Safu, sen de benim bebek gibi pişmişleme.
Haydi.
Başında dur şunları sen de.
Duracağım canım, gel ben hadi. Seni içeri götüreyim de. Yapacak bir şeyim yok.
Kaldır şunu kız, kaldır. Hadi aman bir tane akıl yok ki bu konakta.
Oo İsmet Bey, günaydın. Sonunda uyandın. Lan ben her sabah işe gitmek için sizi mi bekleyeceğim burada?
Ne oluyor ya sabah sabah? Sen niye bekliyorsun ki beni? Gitseydin ben gelirdim.
Bak bak, laflara bak. Tamam abi kalkarım diyeceğine bir de cevap veriyor, saygısız. Hani Ali nerede? Şuna bak ya, her sabah ben bunu yaşamak zorunda mıyım kardeşim? Delirtmeyin beni ya.
Abin oruçlu İsmetciğim, idare et.
Ha, anladım. Tamam. Tamam abi.
Cemal abi söyler misin İsmet'e? Sabah 10 ve 12 arası odayı ben kullanacağım. Duş alacağım. Odayı terk ederse sevinirim.
İsmet, Pembe duş alacakmış, odayı terk et.
Duydum abi. Söyler misin arkadaşa? Burası benim hususi odam. Banyomu da hiç kimseyle paylaşamam, kimse kusura bakmasın.
Pembe, ya burası onun hususi odasıymış. Banyomu kimseyle paylaşamam diyor.
Öyle mi? Söyle ona bana yalvaracak. Yerlerde paspas olacak. Üstüne basıp geçeceğim onun. Suratına bakmayacağım.
İsmet senin suratın...
Duydum abi, duydum. Suratıma bakmayacakmış. Hala bakıyorsun.
Abi söyler misin şimdi şunu?
Lan yeter! Ben sizin posta güvercininiz miyim ya? Kavga edecekseniz beni karıştırmayın. Aa size meydan. İyice manyadınız ha.
Yok abi yok yok. Ben öyle kavga edesim yok. Hiç gerek yok kavgaya. Artık söyleyecek sözüm kalmadı.
Öyle mi? Ha bitti diyorsun yani. Yalnız dikkatini çekerim. Ben seni terk ettim, sen beni değil.
He canım he he.
Of.
Lan Ali! Tövbe estağfurullah. Nerede ya bu çocuk? Yemin ediyorum delireceğim ha sabah sabah. Def gibi oldum burada.
Ay tamam canım sakin ol ya. E sen git Cemal. O arkandan gelir. Allah Allah. Ay vallahi şimdi şakadanak düşüp bayılacağım canım.
Ana sen beni kovuyor musun Safo?
Ay yok Cemal ne kovması. Ya yoruldum yoruldum. Hamileyim ya o bakımdan dolayı canım. Ya sen git. Giderken de beni pastaneye bırak lütfen.
Lan o zaman ne geziyorsun benim peşimde sabah beri ya? Yorulduysan git arabaya orada bekle. Adamı hasta etmeyin ya. Vallahi herkes bir tuhaf oldu.
Tamam canım çok haklısın ben geliyorum. Ay. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Ramazan 30 gün ben ne yapacağım bu adamla ya? Anam.